Kudüs. Kudüs, Akdeniz ve Ölüdeniz'in kuzey sınırı arasında yer almaktadır. Doğu Kudüs'le birlikte düşünüldüğünde alan ve nüfus olarak Filistin'in en büyük şehridir. sekiz yüz binin üzerinde nüfusa ve yüz yirmi iki bin kilometre kare alana sahiptir. Uzun tarihi boyunca Kudüs iki defa yok edilmiş, yirmi üç defa işgal edilmiş, elli iki defa saldırıya uğramış ve kırk dört defa ele geçirilip tekrar kurtarılmıştır. Şehrin en eski bölümüne milattan önce dördüncü yüzyılda ilk yerleşim gerçekleşti. bin beş yüz otuz sekizde birinci Süleyman hükümdarlığı altında şehri çevreleyen duvarlar inşa edildi. Bugün bu duvarlar Ermeni, Hristiyan, Yahudi ve Müslüman olmak üzere dört çeyreğe bölünmüş olan eski şehir, eski şehri çevrelemektedir. Eski Kudüs bin dokuz yüz seksen bir yılında dünya mirasları arasına girdi ve ayrıca şehir tehlike altında olan dünya mirasları arasındadır. Modern Kudüs, eski Kudüs'ün sınırlarını aşarak çok büyümüştür. Sünni Müslümanlar için Kudüs üçüncü en kutsal şehirdir. İslamiyet'te Kudüs milattan sonra altı yüz on yılında ilk kıble olmuştur. Ve Kur'an'a ve Kur'an'a göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem on yıl sonra miraca bu şehirden çıkmıştır. Kudüs, Yahudiler için en kutsal şehirdir. Çünkü kutsal kitaplarına göre İsrail Kralı Davud milattan önce Kudüs'ü Birleşik İsrail Krallığı'nın başkenti olarak inşa etti ve oğlu Kral Süleyman ilk tapınağı şehrin içinde kurdu. Hristiyanlar için Kudüs'ün kutsallığı Yeni Ahit'e göre İsa'nın bu şehirde çarmıha gerilmesinden ve üç yüz yıl sonra Azize Helena'nın İsa'nın hayatındaki haç noktalarını belirlemesinden gelmektedir. Sonuç olarak küçük bir alan olmasına rağmen Eski Kudüs birçok dini önem taşıyan noktalara sahiptir. Bunların arasında Tapınak Dağı, Ağlama Duvarı, Kutsal Kabir Kilisesi, Kubbetü's Sahra ve Mescid-i Aksa vardır. Günümüzde Kudüs'ün statüsü İsrail-Filistin çatışmasının en önemli sorunlarından biri olarak kendini göstermektedir. bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'nda Batı Kudüs, İsrail tarafından ele geçirilen yerler arasındadır. Ve Eski Kudüs de içinde olmak üzere Doğu Kudüs, Ürdün tarafından ele geçirilmiştir. İsrail bin dokuz yüz altmış yedi yılındaki altı gün savaşı esnasında Doğu Kudüs'ü ele geçirip sonrasında işgal etti. Günümüzde İsrail'in temel kanunları Kudüs'ü İsrail'in bölünmez başkenti olarak kabul eder. Uluslararası toplum son işgali kabul etmeyip Doğu Kudüs'ü İsrail işgali altında olan Filistin sınırı olarak tanımlar.
Uluslararası toplum Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanımlamaz ve de jure olarak Kudüs'te Amerikan Büyükelçiliği hariç elçilikler bulunmaz. Filistin Merkezi İstatistik Bürosu'na göre iki yüz sekiz bin Filistinli Doğu Kudüs'te yaşamakta ve Filistin Ulusal Yönetimine göre bu şehir gelecekte kurulacak olan Filistin Devleti'nin başkenti olacaktır. İsrail Devleti'nin bütün dalları Kudüs'te yer almaktadır. Bunların arasında Knesset yani İsrail Parlamentosu, Başbakan ve Başkan Köşkleri ve Yargıtay binaları vardır. İbrani Üniversitesi ve İsrail Müzesi Kudüs'te bulunmaktadır. Birçok turistik ve tarihi yerlere sahiptir. Tarihi çok eskilere dayanan Kudüs şehrinin ismi kelime olarak bereketli ve mukaddes gibi anlamlara gelir. Hem çevresi hem de bünyesinde bulunan Mescid-i Aksa nedeniyle Kudüs, İslam medeniyetinin en önemli dini ve kültürel havzalarındandır. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen pek çok peygamberin Filistin ve Kudüs ile bağlantısı vardır. Hazreti İbrahim, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti İsa bu peygamberlerdendir. Kıble Kabe'ye çevrilmeden önce Hazreti Peygamber Kabe'yi de önüne almak suretiyle Kudüs'e yönelerek namaz kıldı. Peygamberimiz Kudüs'e dönerek namaz kılmaya Medine döneminde de on altı veya on yedi ay boyunca devam etti. Daha sonra kıble Kabe'ye çevrildi. Ayrıca Hazreti Peygamber'in bir gece Mescid-i Haram'dan alınıp çevresi mübarek kılınan Mescid-i Aksa'ya götürülmesi ve ardından Yüce Allah'ın huzuruna çıkarılması mucizeleri Müslümanlar için bu şehrin önemini artırmıştır. Kudüs, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği sırasında fethedilmiş ve İslam topraklarına katılmıştır. İslam medeniyetinin sahip olduğu adalet anlayışı ve diğer din mensuplarına karşı müsamahakar davranışları nedeniyle burası insanlığın ortak tarihi, kültür ve medeniyetinin güzel bir örneği olmuştur. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulan İsrail'in işgali ve zulmü günümüzde bu kadim şehrin tarihi ve ta- kültürel dokusunu tehdit etmekte. Darüsselam yani Esenlik şehri olarak da bilinen şehir maalesef savaş ve gözyaşıyla anılmaktadır. Emeviler devrinde Müslümanlar Kudüs'te İslam mimarisinin en güzel eserlerinden biri kabul edilen Kubbetü's Sahra'yı da yaparak Mescid-i Aksa'yı yeniden imar ettiler. Kudüs sekizinci yüzyılda önemli bir ilim ve öğretim merkezi haline geldi. Filistin'in Gazze şehrinde doğan ve Şafii mezhebinin kurucusu İmam Şafii şehri ziyaret ederek burada dersler verdi. Aynı yüzyılda Rabiatül Adeviye ve Bişr-i Hafi gibi Sufilerin Kudüs'te bulunması şehri Sufiler için de cazip hale getirdi.
Abbasiler döneminde Kudüs pek çok insanın dini, ilmi ve ticari amaçlarla ziyaret ettiği bir şehir haline geldi. Fatimiler devrinde Kudüs'te tıp alanında büyük gelişmeler oldu ve burada pek çok tabip yetişti. Hastalar şehirdeki hastanelerde ücretsiz tedavi ediliyordu. Selçukluların Kudüs'te hakim oldukları dönemde İslam dünyasının çeşitli yörelerinden çok sayıda meşhur alim Kudüs'e geldi. bin doksan dokuz bin yüz seksen yedi yılları arasında Haçlıların işgalinde kalan Kudüs, bin yüz seksen yedi yılında Hıttin Savaşı'nda Selahaddin Eyyubi komutasındaki İslam orduları tarafından yeniden fethedildi. Kudüs bin beş yüz on altı yılında Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı hakimiyetine girdi ve bin dokuz yüz on yedi yılına kadar yaklaşık dört yüz yıl Osmanlı hakimiyetinde kaldı. Osmanlılar Kudüs'ü her yönüyle ihya etti. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman döneminde büyük imar faaliyetleri gerçekleştirildi. Kubbetü's Sahra'nın tamiriyle başlayan çalışmalar bugün hala ayakta olan surların inşasıyla sürdü. Padişahın hanımı Hürrem Sultan'ın yaptırdığı külliye de Kudüs'ün en önemli hayır kuruluşlarındandır. Cami, medrese, han, ribat ve imaretten oluşan külliye Kudüs'teki Osmanlı eserlerinin önde gelenlerindendir. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde özellikle Sultan ikinci. Abdülhamid Yahudilerin Filistin'e yönelik planlarını engelleyecek önlemler aldı. Ne var ki Birinci Dünya Savaşı'nın neticesinde Osmanlı Devleti'nin bu bölgeden çekilmesiyle Kudüs tarihinin en zor dönemlerini yaşamaya başladı. İslam medeniyetinin sembol şehirlerinden olan Kudüs, Osmanlı Devleti'nin döneminde de cazibe merkezi olmaya sürdürdü. Şehirde kurulan medreseler zengin vakıflarla desteklendi. Medreselerin etrafı tasavvufi hayat açısından da canlandı. Mescid-i Aksa ve Şam Kapısı civarında birçok tekke ve zaviye inşa edildi. Mevlevilik, Şazelilik ve Rıfailik gibi tarikatlar şehrin dini ve kültürel hayatına belirgin katkılar sağladı. Türk milleti devletiyle birlikte günümüzde de Kudüs ve Mescid-i Aksa için büyük bir duyarlılık göstermekte ve kalben bağlı olduğu bu coğrafyaya her türlü yardımı yapmaktadır. iki bin onda Gazze'ye insani yardım götürürken İsrail'in saldırısına uğrayan Mavi Marmara gemisi bu yardımın önemli bir örneğidir. Ayrıca iki bin on yedi yılının Aralık ayında Amerika Birleşik Devletleri'nin Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak kabul eden açıklamasından sonra Türkiye liderliğinde bir araya gelen İslam ülkeleri Kudüs'ü Filistin Devleti'nin başkenti ilan ederek tarihi bir karar almıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, esenle kalın.